Delireceğim ya, delireceğim. Kim bu adamlar? Ne istiyorlar benim evladımdan, ne?
Onu bana soracağına babana, kardeşine, yeğenin Azat'a sor. Hangisi bunu Reyyan'a yaptıysa ona sor.
Soracağım. Soracağım. Ben kızımı sağ salim bir bulayım. Bu kötülüğü ona kim reva gördüyse soracağım elbet. Ama şimdi sen de bakalım bana. Başınıza gelen her sıkıntıda, her dertte bizi sorumlu tuttunuz. Sen sordun mu babaannene Şadoğullarından başka bir düşmanınız var mıdır diye? He, sordun mu?
Benim tek düşmanım sensin Hazar Şadoğlu.
Ya senin yoktur. Babaannenin vardır, vardır. Tabii bu işi kendisi yapmadıysa.
Ne çabuk unuttun sen ya. Senin baban kendi elleriyle ölüme gönderdi Reyyan'ı. Eğer ben kurtarmasaydım Reyyan şu an ölmüş olacaktı. Ne babaannem ne de ailenden başka biri kaçırmadı Reyyan'ı.
Ya kahretsin ya. Kahretsin be.
Ne oluyor?
Yanlış yola girdim, yanlış.
Yola çıktığımız adama bak. Hani biliyordun yolları. Vakit kaybetmeyelim diye verdim ben sana anahtarı.
Ya azıcık vakit kaybettik oğlum. Köyün diğer girişi var ileride, oradan gireriz.
Miran Aslan Bey. Benim adım Miran Aslan Bey.
Senin adını ben istesem de unutamam Miran Aslan Bey. Evladıma yaşattıklarını öyle bir kazıdım ki aklıma. Kendi adımı unuturum, seninkini unutmam.
Ya senin yaşattıkların? Her şeyin sebebi sensin sen. Reyyan'ı üzdüğüm, incittiğim her anın tek sebebi sensin. Ama Reyyan da görecek senin gerçek yüzünü.
Asıl sen göreceksin, sen. Sen nasıl yalan bir hayat yaşadığını göreceksin. Seni nasıl kandırdıklarını göreceksin. Ama iş işten geçmiş olacak. Ben zaten alıp gitmiş olacağım kızımı buralardan.
Onu yapmaya senin gücün yetmez. Reyyan'ı benden almaya kimsenin gücü yetmez. Anladın mı?
Yetti ama. Yetti işte. Nerede Reyyan? Kimlerin elinde Reyyan? Hadi söyle.
Bulacağım. Anladın mı? Reyyan'ı bulacağım.
Hadi abi aç şu telefonu. Haydi aç. Haydi.
Delireceğim anne, delir.
Hah, alo abi. Ne yaptın, var mı gelişme?
Cihan, ben de seni arayacaktım. Biz galiba bir iz bulduk. Meraklanmayın, anladın?
Anladım abi.
Bulmuşlar mı kızımı? Azat neredeymiş, onun yanında mıymış?
Cihan, Cihan bak sen şimdi beni iyi dinle. Azat bizden ayrıldı, jandarmaya gidiyor. Sen onun peşinden git, sakın yalnız koyma onu. Bir delilik etmesin oralarda, anladın mı?
Abi Azat senden niye ayrıldı ki? E sen Reyyan'ı kimle arayacaksın? A- Alo.
Ne oldu Cihan? Ne dedi Hazar?
Azat neredeymiş?
Reyhan hakkında bir şey söyledi mi?
Daha bir gelişme yokmuş yenge. Hala arıyorlarmış. Azat jandarmaya diye çıkmış. Şimdi ben de Azat'ın yanına gidiyorum. Siz de burada beni bekleyin. Ben size haber veririm.
Tamam oğlum, hadi bizi habersiz bırakma.
Hayır, Azat niye onların yanından ayrılmış ki? Kendi başına bir delilik edecek bu çocuk.
İşte ben de onu öğreneceğim anda.
Cihan. Ne olur.
Merak etme yenge. Reyyan'ı bulacağız.
Hadi abla.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.